Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yirmi dört saat kırmızı challenge yapıyoruz. Ee, bunu çok benim için çok önemli olan birinin e, biri için yapıyorum, istek. Hemen başlayalım. Kapımızı açalım. Hemen şey yapacağız arkadaşlar. Öncelikle ev turu yapıyoruz. Kapı şu an açık kalsın. Hemen ev turu. Burası salonumuz. Hmm, burası şömine var burada. Ee, burası şeyimiz, böyle mutfak, dolap falan var. Bilirsiniz. Burada bahçemiz var. Şöyle yine aynı yerden şuradan da bahçeden çıkılabiliyor. <clears throat> Şu an burada şey var, garaj var, bir de makineler var. Şey makinesi, bulaşık değil. Bulaşık değil, çamaşır makinesi. Bazen karıştırıyorum. Burası benim odam. Burası benim özel e, tuvaletim, banyo yapmak için yerim, alanım. Burada kasamız var. Şöyle açalım. Kapayalım. Burada da giyinme yerimiz var. Ha, şuradan gidiyoruz. Sonra burada arkadaşlar şuraya gelince iki, iki kişilik bir yatak var. Burada jacuzzi var. Burada yemek yemek için masamız var. Sonra burada kitaplığımız, bilgisayarımız falan var. Buraya gelince normal sade bir tuvalet. Sonra bu kadar da ev. Ee, şimdi şey yapalım. Ev bu kadardı. Arkadaşlar e, şimdi şey yapalım biz. Kampa gidelim. Ev turu yaptık. Bisikletimizi alıyoruz ve kırmızı boyuyoruz. Hani sonuçta kırmızı challenge yapıyoruz ya. Hemen kampa gidip geliyorum ben. Geldik. Hemen kampımızı kuralım. Geldik ve hazır. Bir daha tüm saat Melody on bir. Neden böyle koydum bilmiyorum. İngiliz bağıtı olsun diye istedim. Neyse hemen başlayalım. Ay, kampa niye yatıyoruz? Arkadaşlar şimdi hemen yollara gidiyoruz. Arkadaşlar kamptaydık, uzun yollar sonunda e, pardon bir de söyleyeyim. Uzun yollar sonunda hastaneye varabildik. Niye hastaneye geldik? Bir tane bebek evlat edineceğiz. Bebeğimiz pembe olsun. Bundan beyaz alıyorum bebek. Bebeğimiz gidiyoruz. Arkadaşlar siz bu videoyu özel size bir gizli yer gösteren mi? Hayır, göstermeyeceğim. Ha, herkes kesinlikle biliyordur ama hmm, öyle bir video da yapabilirim bir ara. Olabilir. O zaman biz hemen kampımıza gidelim. Geldik arkadaşlar. Kampımız burada bizi bekliyordu. Bebeğimizi alıp uyuyalım değil mi?
Uyku tutmadı arkadaşlar. Biz de ne dedik? Bebeğimize gezelim dedik. Nereye gidelim bebeğimiz? Önce bisiklet çıksın. Heh, çıktı arkadaşlar. Gayet de yetenekliyim. Bebeğimi kucağımda tutuyorum. Bunu böyle sürebiliyorum bakın. Arkadaşlar ben ne diyorum? Okula gidelim. Ne yapalım? Öğrenci olalım bebeğimizi, değil mi? Bebeğimizi bir öğrenci olmak yok mu? Mük olur. Aa, bebeğimizi şeye bırakalım. Hmm. Yani buraya. Açık ha. Lan. Hayır, bebeği bıraktık. Geldik arkadaşlar. Bebeğim seni buraya bırak. Bir dakika. Şurada daha iyi alan var mı? Ay ne oldu tost buraya. Ay burası oyun alanı, gel. Görüşürüz bebeğim. Görüşürüz efendim. Ben okulumuz şurada. Hazırız arkadaşlar. Bir garip oldu. Biz matematikçi mi olalım? Matematikçi olalım. Ay ne oluyor lan? Evet çocuklar, oturun yerleriniz. Ay. Evet çocuklar, oturun yerlerinize. Şimdi size sayı sözlü yapacağım. Hadi herkes alsın bu kaydı. Alın bu, al al. Sen de al al. Al. Aa, Mehmet nerede arkadaşlar? Hocam o gelmedi. Tamam hadi sınava başlayalım. Ben de burada oturuyorum. Kitap okuyacak oluyor, kitap okuyor olacağım. Hadi siz onu yapın. Hı. Ah, tamam. Arkadaşlar e, buyurun notlarınıza herkes kendisi baksın. Ben toparladım hepsini. Arkadaşlar siz onlara bakarken ben de gidip ödevinizi fotokopi çekeceğim. Şu kitabımızı alalım şuradan fotokopi. Şuradan da kağıdımızı. Heh tamam. Boş kağıt aldık ve gidip fotokopi çekelim. Tak tak tak. Buyurun abi, buyurun öğretmen hanım. Hmm. Tamam, teşekkürler. Hemen şuradan fotokopi çekiyorum. Çektim. Görüşmek üzere müdürüm. Müdürüm niye dedim ben şimdi bir dakika. Benim sınıfım nerede? Hayır ben şunu tutar. Ben şuraya gireyim. Aa neler neler varmış. Aa şuraya yatırım ben. Ah çok uykum gelmiş. Uyuyayım burada acaba. Şuradan fış fış yıkadım. Benim sınıfım neredeydi bakayım? Ay ya burası da ay müdürün odası orası. Ha. Matematik. Geldim. Geldim çocuk. Ay. Ne adım? Çocuklar benim adımı niye buraya yazdınız? İyi bir dakika ben bunu değiştirebilir miyim lütfen? Lütfen değiştirebilir miyim bunu? <clears throat> Matematiği seviyoruz. Evet. Alın bakalım. Al. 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 Al bu ikinci kağıdım, kağıt, kağıt ve kağıt. Ah, bu da üçüncü son ödeviniz. Hocam üç, sayfa, üç sayfa mı ya? Evet çocuklar, üç sayfa, şu kağıdı da yerine bırakayım. Tamam. Hadi gelin yemekhaneye gidiyoruz. Tamam, herkes yemeğini yesin. Ben de şuradan karnımı doyurup kola içeyim. Ama ben sadece cips ve cips yiyebilirim ve kola içebilirim. Başka bir şey yapamam. Pizza da yiyebilirim aslında. Pizzanın sucukları var. Ve nom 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 nom. Ay benim işim bitti. Hemen şuradan bebeğimizi alalım. Gel bakalım kuzum. Hemen ne... Ay. Hemen ne yapalım? Gidelim sana süt alalım. Niye? Çünkü tabii ki sütünü bitirdin. Çok açsın. Çok aç. Aç benim bebeğimin karnı. Hem sütünü de bitir. Ben gidip sana süt alalım. Gel. Hmm, süt, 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 süt nerede? Süt ha buradaymış. Ben içemem ama. Ben, ay ben içemem. Ben tutuyorum sadece. Bu ne kadar? Efendim o. Buyurun. Tamam. Hah, bebeğim gel bakalım. Eve gidiyoruz. Geldik. Evimize geldik annesi. Açtık kapımızı. Kapattık. Yes. Ah bebeğim, bebeğim benim. Ay bebeğim benim. Hadi yat bakalım. Ah ben de sana süt yapayım annesinin gülü. Ay. Ah doydum annesinin gülü. Doymuş annesinin gülü. Gel bakalım. Ay tatlış bebişim, hadi gidelim. Sabah ama sabah uykusuna yatalım değil mi? Ha yok, burası abilerinin, ablalarının odası. Ha burası bizim odamız. Yat. İyi geceler tatlışım benim.
Bebeğim uyusun. Ben de kitap okuyayım. Hayır, bu kitap siyah. Ve arkadaşlar son dakikalarımız kaldı. Onu da kitap okuyarak geçirelim ve gördüğünüz gibi turuncu. Turuncu mu? Neyse ben bunu turuncu diye şey diye almış, kırmızı diye almıştım da boş ver, tamam. Neyse kapanışı yapalım biz. Açalım şuraya. Neyse, görüşürüz arkadaşlar. Ee, bu bölüm bu kadardı. yirmi dört saati on dakikaya sığdırdım. Niye? Çünkü e, ben on dakika üstüne video çekemiyorum. Ben bunun nedenini de size açıklayabilirim bir ara. Neyse hadi kendinize iyi bakın. Bu dediğim gibi bu video istekti. Daha çok istekleriniz olursa bana söyleyebilirsiniz. Ben o videoyu çekerim. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Sizleri çok seviyorum.